Zindan iki hece Mehmed'im lafta Baba katiliyle Baban bir safta Bir de Geri adam boynunda yaptı Halimi düşünüp Yanma Mehmed'im Kavuşmak mı Belki Daha ölmedim Avluğu bir uzun yol tuğla döşeli. Kırmızı tuğlalar altı köşeli. Bu yolda tutuktur hapse düşeli. Git ve gel yüz adım bin yıllık konak. Ne ayak dayanır buna ne tırnak. Bir alem ki gökler boru içinde, Akıl olmazların zoru içinde Üst üste sorular soru içinde Düşün mü, konuş mu, sus mu, unut mu? Buradan insan mı çıkar, tabut mu? Bir idamlık Ali vardı, asıldı Kaydını düştüler mühür basıldı. Geçti, gitti, birkaç günlük basıldı. Ondan kalan boynu bükük ve sefil. Bahçeye dikti, üç beş karanfil. Müdür bey dert dinler, bugün maruzat, çatık kaş hükümet dedikleri zat. Beni Allah tutmuş kim eder azat Anlamaz yazısız pulsuz dilekçem Anlamaz ruhuma geçti bilekçem Saat beş dedi mi bir yıltıcı zil Sayım var Malta'da hizaya dizil Tek yekun içinde yazıl ve çizil İnsanlar zindanda birer niyet, kurbağalarla kemik, intamlarla et. Somurtuş ki bıçak, nara ki tokat, zirt dolu gözlerde karanlık kat kat. Yalnız seccademin gününde şefkat. Beni kimsecikler okşamaz madem, öp beni alnımda. Sen öp adam. Çaycı, getir ilaç kokulu çaydan. Dakika düşelim senelik paydan. Zindanda dakika farksızdır aydan. Karıştır çayını, zaman erisin. Köpük köpük, duman duman erisin. Peykeler, duvara mıhlı peykeler. Duvar başlardan yağlı lekeler, Gömülmüş duvara baş baş göldüler. Duvar, katil duvar, yolumu içti. Kanla dolu sünger, beynimi içti. Sükut, kıvrım kıvrım uzaklık uzar, Tek nokta seçemez dünyadan nazar, Yerinde mi acep, Ölü ve mezar, yeryüzü boşaldı. Habersiz miyiz? Güneşe göç var da, kalan biz miyiz? Ses demir, su demir ve ekmek demir. İstersen demir de muhali kemir. Ne gelir ki elden? Kader bu, emir garip. Pencerecik küçük, daracık Dünyaya kapalı, Allah'a açık Dua dua eller karıncalanmış Yıldızlar avuçta, gök parçalanmış Gözyaşı bir tarla, hep yoncalanmış Bir soluk, bir tütsü bir uçan bu. İplik ki incecik örer boşluğu. Ana rahmi zahir şu bizim kuş, Karanlığımda nur yeniden doğmuş, Sesler duymaktayım tavran ve boğuş. Sen bir devsin yükü ağırdır devin. Kalk ayağa dimdik doğrul ve sevin. Mehmed'im Sevinin başlar yüksekte ölsek de sevinin eve dönsek de sanma bu tekerle kalır tümsekte yarın elbet bizim elbet bizimdir gün doğmuş gün batmış evet bizimdir